Hmm. Ne güzel bir gün böyle. Saat kaç bakalım? Oo, saate bakın. Saat sekiz buçuk, tamamdır. Saat bayağı iyiymiş. Hemen gidip tarlamı toplayayım o zaman. Şöyle gidelim. Hop, tamamdır. Bakalım tarlamız büyümüş mü? Düt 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 düt.
Of ya, bunlarla kim uğraşacak şimdi ya? Of be of. Oh, şunları şöyle toplayayım bakalım da altın avuç yapayım da satarım belki, çok iyi olur ama altını nereden bulacağım ya?
Merhaba.
Öf be. Aa, merhaba fakir, hoş geldin. Uyandın mı kardeşim?
Uyandım. Nasılsın, iyi misin? Al içeyim.
Ee, teşekkür ederim. Vallahi bunları altın avuç yapacağım, satacağım. Çok değerliymiş altın avuç.
Vallahi bana bir tane verecek mi?
Ee, vereyim kardeşim ama sende yok muydu? Al bakayım.
Yok, altın avuç bir tane istiyorum ben.
Aa, altın avuç ama daha yapmadım kardeşim, yapacağım.
Tamam, yapınca söyle. Ben de tarlamı toplamaya gelmiştim. Günaydın. Aha!
Günaydın. Aa, birader ne olmuş oraya?
Tarlama ne oldu? Hey! Tarlama ne oldu?
Aa, kardeşim ne olmuş? Ne yaptın tarlana?
Sen gördün mü, kim yaptı bunu?
Yok kardeşim, ben de yeni gelmiştim zaten. Ne yaptın tarlana? Dün akşam böyle miydi?
Hayır.
Allah Allah ya. Kim ne yaptı senin tarlanı acaba?
Bilmiyorum ki. Hey, bir şey istesem yapar mısın?
Ta- tabii söyle bakayım.
Bana gidip odun toplar mısın?
Ya birader niye ben topluyorum ama ya? Sen niye çalışmıyorsun?
Biliyorsun ben çalışmayı pek sevmem.
E dostum o yüzden fakirsin.
Ya. Lütfen lütfen hadi hadi hadi.
E,
Sandığımda balta var. Baltayı ben veriyorum.
e, tamam kardeşim, senin odan evinde mi?
Evet, evimde.
Pardon.
Sandıkta.
Aa, tamam kardeşim, o zaman ben gidip alıyorum, ondan sonra yapayım. Ama bak bu son defa, başka yapmam, haberin olsun.
Ee, tamam. Sen git onu al, ben de şu tarlamı toplayayım. Hop.
İyi bakayım. Of ya, her şey işi ben yapıyorum ya.
Gide giderken selam ver bana. Unutma. <laughs> Neyse ya, ben çok yorulurum böyle ağaç kesme işlerinde falan, hiç kollarımı kaldıramam. Ee, teşekkür ederim. Allah, kaktüs adam. Tam adam ya bu. Güzel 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 güzel, şu havuçlarımızı toplayalım. Hop, hop, hop. Bu arada arkadaşlar haberiniz var değil mi? Kaktüs adam yeni kanal kurdu. Gidip abone olun ona ya. Bana da abone olun. Bildirim yorumlara da kaktüs adam yazın. Evet, yorumlara kaktüs adam yazın. Tamamdır. Bunları şöyle ekelim. Hop, şunları da şöyle toplayalım. Tamam, bunları da ekelim ve bitti. Dostum gidiyor musun? Aha, olamadı galiba. Gitti mi? Allah Allah. Gitti galiba.
Of ya, hangi ağacı kessem acaba, hangi ağacı kessem? Bu fakir de her işini bana veriyor ya. Çok sıkıldım artık fakirden. Doğru düzgün bir ağaç bulsak bari. Aa, bu ağaçların hepsi birbirine çok yakın. Ana, orada bir tane tek ağaç var, onu keseyim bari, en iyisi o. Geldim ağaçık, geldim. Ana ağaç, özür dilerim ama seni kırmam gerekiyor. Gerçekten odunların işimize yarayacak, tamam mı? Ne olur küsme, gel seni bir öpeyim. Hadi bakalım şu ağacı şöyle kıralım. Ana vallahi özür dilerim ağaç, özür dilerim. Of ne zor bir ağaç. Ha, ha, ha. Bu, bu ne? Aa, bir sandık mı bu? Aa, ne bu, kasa mı? Ana anlayamadım, bu ne? Aa, fakir hemen haber vermeli. Fakir, fakir.
Ya nerede bu kaktüs adam? Odunlarımı hala getirmedi Kaç saat oldu ya?
Fakir, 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 fakir kardeşim ya bana niye söylemedin?
Aha. Odunlar nerede?
Ka- kardeşim orada bir tane ağacın içini kırıyordum tamam mı?
Evet.
Ağacın içerisinden sandık çıktı kardeşim, altın hem de.
Altın sandık mı çekti? Ciddi misin?
Evet kardeşim. Gerçekten altın sandık çıktı kardeşim. Ağacın böyle gövdesini kazıyordum. Bir anda karşıma çıktı.
Kandırmıyorsun değil mi beni?
Hayır kardeşim niye kandırayım ya?
Tamam göster bakayım.
Niye yalan söyleyeyim?
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika şu evden ben kılıcımı alayım da yalan söylüyorsan kafana bir tane vurayım bununla. Kılıcım burada var mı?
Ya kardeşim niye kafama vuruyorsun? Niye kafama vuruyorsun?
Tamam.
Sana niye yalan söyleyeyim?
Al bu kask. Bu kaskı giy de kafan acımasın. Yoksa vallahi kırarım kafanı. Geç bakayım düş önüme. Göster bakayım bana nerede?
Kardeşim, kardeşim gerçekten kafama vurmayacaksın inşallah. Gel gel de yani kafama vurma, çok acır.
Ya yalansa vuracağım. Hayır. Laf ağızdan bir kere çıkar. Neredeymiş? Hani hani hani?
Kardeşim gel gel burada burada bak şu kalenin hemen arka tarafında tamam mı? Bak orada ağacın ortasında.
Hani nerede? Bakayım dur yaklaşım gözlerim görmüyor benim. Böyle gideyim. Oha! Harbiden burada bir kasa var. Oo, doğru diyormuşsun. Tamam kaskı çıkartabilirsin. Vurmayacağım sana. Böyle kılıcı yukarı atayım. Baksanıza. Açsam mı bunu ne dersin?
Kardeşim ben denedim açmayı ama dur bir daha deneyeyim. Ha, ha, ha. Kardeşim açılmıyor, kilitli galiba.
Aa! Kilidi var evet bak elmas kilidi var. Görmüyor musun?
Oh kardeşim görmüyormuşum. Benim de bir göz doktoruna gitme vaktim gelmiş herhalde.
Evet evet senin gözler birazcık büyük benimkilere göre. Neyse ben bir de açmayı deneyeyim. Dur dur kıracağım ben bunu. Çık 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 kılıcım var benim. Çekil çekil çekil.
Kardeşim zarar verme. Zarar verme ama içinde değerli bir şey olabilir belki.
Tamam tamam gözüne gelmesin. Haydi bismillah. Haydi bakalım. Kırıldı mı? Kırılmadı. Bir daha. Haydi bakalım. Açılıyor ama ama açılmıyor. Biz bu anahtarı bulmamız lazım. Nereden bulabiliriz?
Kardeşim ne bileyim ben ya. Vallahi ben burada bunu buldum sadece, bir ipucu falan bulmadım.
Ee, o zaman şöyle yapalım. Köye dağıl. Her yere bak. Bak bakayım belki elmas bir anahtar bulursun.
Elmas anahtarı mı? O elmas mı da? Ha gerçekten elmasmış.
Evet bak dedim ya. Elmas bir tane şey bu. Ee, kilit. Elmas anahtarla sadece açılır.
Kardeşim ben bunun başında dursam birisi çalmasın, olmaz mı öyle?
İyi tamam ya. Her işi ben yapacağım ya. Şaka yapıyorum, her işi ben yapmıyorum. Tamam bekle sen orada. Şöyle nereye gitsek nereye gitsek. İlk önce bu kule gibi yerden başlayacağım. Acaba burada olabilir mi? Bu çok esrarengiz bir kule. E nereden giriliyor buraya? Bak buradan giriliyormuş, tamamdır. Hey, kimse var mı? Aha burada bir merdiven var. Ama kırık. Abi çıktım yukarıya. Arkasında bir şey var mı acaba? Çıkmayayım tamam burada boş. Çıkayım yukarıya şöyle iyice bakayım şuralara. Hop şöyle Allah bir dakika. Sabit durayım. Buralarda yok. Üste çıkayım o zaman. Aa, ölüyordum. Aa blok lazım bana. Blok lazım. Aha. Burada bir kasa var. İçinde ne var? Oo, elmas anahtar. Buldum buldum buldum. Hemen gidip haber vereceğim. Hey kaktüs adam buldum buldum.
Açıl be, açıl be, açıl be, hadi açıl.
Aha.
Açıl ya, açıl, niye açılmıyorsun?
Oo, ne yapıyor orada?
Ha.
Hey kaktüs adam buldum ben bak.
Ha kardeşim buldun mu? Ya kardeşim ben de bu baltayla deniyordum açmaya ama bir zarar vermemişimdir inşallah.
Öyle olmaz olmaz. Çekil bakayım kenara şimdi. Haydi bakalım. Hop açtım. Vallahi açtım aldım şimdi.
Aa.
Eee uzaklaş uzaklaş. Bu benim.
Ya kardeşim ben buldum onu, ben buldum, ben açacağım.
Ama ben söyledim sana buraya gelmeni.
Ee, ama ne yapayım kardeşim, ben buldum yani, mal bulanı değil midir?
O zaman şöyle yapalım. Ben açayım sana vereyim. Nasıl fikir?
Kardeşim ben ne bileceğim yani görmeden içindekilerin senin çalmayacağını.
Ee, sana da göstereyim.
Olur, beraber açalım o zaman.
Tamam. Ee, şöyle açalım. Huu! Bunlar çıktı.
Oo kardeşim.
Bak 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 bak.
Kardeşim.
Zırhlar çıktı. Gece görüş veriyor. Pardon. Evet gece görüşü veriyor bu. Bayağı iyiymiş. Yakıştı mı bana? Yakıştı mı ne dersin?
Kardeşim çok yakıştı. Bak benim de yeni telefonum oldu.
Hey o benimdi.
Yok kardeşim bana ne, bu benim.
Tamam senin olsun. Arkadaşlar bu arada zırhım yakıştıysa yorumlara bir. Yakışmadıysa iki yazmayı unutmayın. Tamamdır başka ne çıktı şöyle ben bakayım. Ee, oha böyle bir iskelet çıktı. Bu ne? Ay iskelet kafası. Bak.
Kardeşim, kardeşim onu oradan al ya. Onu oradan al. Kork korkma valla.
Tamam alayım da ya, alamıyorum, yok orada dursun. Başka ne çıktı bakalım bakalım bakalım.
Kardeşim bak ne buldum.
Ne buldun, o ne? Ay!
Kardeşim oh, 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 oh.
Ver bakayım onu bana.
Pardon dostum.
Ver bakayım.
Kardeşim al bakayım, al bakayım.
Ver bakayım bir de senin üstüne deneyeyim.
Oh, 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 canım acıdı ya.
Benim de acıdı, benim de acıdı ama benim zırhım var. Al bu senin olsun.
Evet.
Şimdi sırada bakalım başka ne varmış.
Tamam kardeşim. Ee, çok iyiymiş bu, çok iyiymiş.
Aha bu ne? Kaktüs katır. Yani kaktüs kesme makinesi.
Ha, ha, kardeşim.
Keseyim mi?
Yok gezme kardeşim, gezme ya. Niye geliyorsun üzerime?
Keseyim mi seni? Keseyim mi? Keseyim mi?
Gezme, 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 gezme kardeşim. Niye şaka yapıyorsun? Onunla şaka olmaz bak, vallahi ölürüm.
O zaman şöyle yapalım. Çıkan eşyaları bana bırakacaksın.
Ee, bu, bu hariç ama aldıklarım hariç, tamam mı?
Tamam bu senin olsun. Belki ben de bir şeyler veririm. Hop keseyim mi?
Ha, gezme, gezme. Ha, niye geziyorsun ya?
<laughs> Arada şaka yaparım. Bunu buldum iyi oldu. Hey keseyim mi?
Al sana.
Oha! Kesilmek mi istiyorsun sen?
Ha, hayır hayır, gezme, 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 ne olur gezme.
Başka ne çıktı bakalım? Bu neymiş? Allah Allah bu ne? Hamburgere benziyor. Allah!
Kardeşim bu ne?
Hamburger aracı. Sürülebiliyor mu?
Kardeşim.
Aa, vallahi sürülebiliyor.
Kardeşim ne yapıyorsun?
Merhaba kaktüs. Yeni aracım nasıl? Hamburgerden. Allah!
<laughs> Çok iyi, çok iyi.
Hayır. Takıldım buraya takıldım.
Aa, çok, aa, kardeşim o zaman eşyaların hepsi benim. Ben almaya gidiyorum.
Eee, senin canın kesilmek istiyor galiba. Gel bakayım buraya. Gel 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 gel.
Hı, bak vururum vallahi.
O ne öyle? Ver bakayım bana.
Kardeşim. Kardeşim al bakayım, kalk, e, havuç atıyormuş bu.
Havuç mu? Bakayım.
Evet.
Aa, harbi atıyor. Bak.
Ah, ah, kardeşim ya kafama havuç atma.
Bakın havuç atıyor bildiğin bu. Hop size de atayım mı havuç? Hop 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 bildiğin havuç atıyor bu. Bu bayağı iyiymiş. Çok beğendim bunu. Sen de beğendin mi?
Kardeşim beğendim ama kafama havucun gelmesi hiç de hoş değil. Bilgin olsun ha.
Ee, tamam da başka bir şey aldın mı sen içinden?
Hayır almadım kardeşim, hepsi bu.
Tamam.
Bir tane telefonum var sadece. Buna da yani göz koyma.
Tamam bakalım başka ne varmış? Böyle iki tane çubuk çıktı kardeşim, gel. Gel bunlara bakalım neymiş bunlar. Birincisine bakalım.
O ne kardeşim?
Hop çık bakayım.
Aa, kardeşim parlıyor.
Aa!
Aa, aa, kardeşim kafama gelecekti ya. Niye yakınımızda yapıyorsun?
Ee, bilmiyorum ki yıldırım attı bu ne atıyor? Aa!
<gasps> Aa, kardeşim.
Ateş topu atıyor. Tamamdır, bunu kullanmayalım. Ee, aa bunu kullanayım mı?
Hayır, hayır. Ya kardeşim bunun şakası olmaz, tamam mı? Ben gerçekten ölebilirim.
<laughs> Tamam tamam tamam, şaka yapıyorum ya. Başka ne çıktı?
Kardeşim sen en iyisi onu bana ver. En iyisi onu bana ver kardeşim. Vallahi ben korkuyorum senden.
Hayır, böyle bir şey çıktı. Pegasus bu neymiş? Aa!
<gasps> Aa, gerçekten Pegasus.
Unicorn çıktı. Hey, o benim, yoksa keserim.
Kardeşim yok. Yok kardeşim.
Hayır.
Yok kardeşim, görüşürüz. Ben bunu aldım, çaldım şimdi.
Ya o benim, o benim. Tam bir kere bineyim hadi lütfen. Bir kere bineyim, bunu sana veririm bak. Bunu sana vereceğim.
Tamam. Önce yere at. Önce yere at. Yoksa vallahi uçar giderim.
Attım.
Tamam kardeşim, alayım şunu. Tamamdır artık senin. Oh be, güvendeyim sonunda ya.
Oo, uçabiliyorum. Yaşasın. Unicorn'um oldu benim.
Kardeşim, kardeşim kafama iniyordu. Aa, kafam acıdı ya.
Ah, özür dilerim, özür dilerim. Tamamdır, bu şimdilik burada dursun. Son iki şey çıktı, onlara bakalım. Bunlar neymiş böyle? Allah Allah, garip garip eşyalar bunlar. Ben toprak kırayım şuradan bakayım. Koyayım. Bu neymiş? Ateş ediyor mu? Allah Allah. Ne bu?
Aa, kardeşim ne yapıyorsun ya?
Ateş ediyor.
Lazer atıyor herhalde o.
Allah Allah. Bu da ne böyle?
Aa, kardeşim ne yaptın?
Oh, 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 oh.
Kardeşim, kardeşim onu yere koy, yere koy onu.
Bayağı iyiymiş bu.
Yere koy, yere koy.
Tam yere koydum.
Heh.
Acaba bunun hangi özellikleri var başka? Deneyelim bakalım. Böyle bir şey var. Bu ne?
Aa, kardeşim, kardeşim lazer atıyorsun ya.
Aha. Normale çevirdi.
Dikkat et kafamıza gelmesin.
Tamam tamam, sakin ol. Ben bilirim bu işleri. Bu ne? Allah! Nereye gidiyorsun?
Aa, ne yaptın? Ne yaptın lan, ne yaptın?
Hey!
Aa, dur bakayım şu.
Buraya gel, buraya gel. Dur bakayım buraya.
Aa, kardeşim ne yapıyorsun ya?
Vurayım bunu sana. Vurayım mı? Allah, yerin dibine soktum, ne oluyor?
Vurma.
Bunu yerin dibine soktum. Bayağı iyiydi bu.
Kardeşim iç- içimden geçti herhalde ya.
Evet evet öyle oldu. Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle daha çok video gelmesi istiyorsanız ne yapsınlar?
Videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açsınlar ama bildirimlerin tümünü.
Evet, tümünü açıp bir de yorum yazın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.
Didn't even get to cross.